İnsanın gönlünden geler, gelerek bir şeyleri yapması mükemmel.
Gönlünden gelmeyen geçmiyor ya. Diline dolandığı zaman kendine dua ettiğin, ümmete dua ettiğin güzel eserler de var.
Değil mi? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurmuş ya, erteleyenler helak oldu diye.
Pek çok yayınımda mikrofonu açıp e, böğün hiç konuşasım yok deyip <laughs> mikrofonu kapatmışlığım da var.
Bizleri hakikatle var eden, varlığından haberdar eden, bize ruhundan üfleyen, emaneti yükleyen, kalemle yazmayı öğreten, Celal, Cemal ve Kemal sahibi Rabbimizin doksan dokuz ismi şerifiyle. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli izleyicilerimiz, kıymetli gönüldaşlarımız, Hemdem YouTube kanalımızın ilk video içeriğiyle sizlerle birlikteyiz. Ee, şu, tabii şu an güllerin içindeyiz. Karatay Mevlana Gül Bahçesi'ndeyiz. Ee, ve çok kıymetli bir konuğum var. Ee, gül diyoruz ya, çiçek kalpli bir abim var yanımda.
Eyvallah.
Mehmet Barış abim. Abi hoş safa geldin.
Eyvallah kardeşim. Hoş bulduk. Ben de Allah'ın selamıyla selamlıyorum tüm Hemdem takipçilerini, izleyicilerimizi, dinleyicilerimizi.
Aleykümselam. Eyvallah. Eyvallah. Yani hoş geldin diyorum da aslında sen ev sahibisin. Yani e, bizler Hemdem yolculuğumuza başlarken birlikte niyet ettik.
Estağfurullah, eyvallah.
Bismillah dedik. E, tabii birkaç içerik ürettik ama e, henüz daha böyle uzun soluklu bir içerik üretemedik.
Evet. Ramazan'da güzel bir program çekmiştik aslında Ramazan içeriğiyle ilgili.
Evet. Evet.
Fakat Ramazan geçtikten sonra o içeriği paylaşmak biraz anlamsızlaştı. Belki stok olarak duruyorsa önümüzdeki Ramazan paylaşabiliriz, değerlendirebiliriz diye.
Evet. Değil mi? İnşallah. Şimdi biraz daha mekanımız güzelleşti hem.
Evet.
E, gün batımına da e, geldik.
Yaz dönemi her yer stüdyo aslında.
Değil mi?
Biz yeter ki içerik üretecek fırsat bulabilelim, fırsat oluşturabilelim, vakit ayırabilelim inşallah.
Evet. E, Mehmet abi tabii e, dediğimiz gibi aslında ilk içeriğimiz e, belki şu an seni de ekranda ilk defa, yani Hemdem ekranlarında ilk defa gören izleyicilerimiz var.
Hı hı. Evet.
Seni bir tanıyabilir miyiz abi? Biz, ben seni yakından tanıyorum zaten.
Eyvallah.
Yani her günümüz beraber geçiyor.
Eyvallah. Ben Mehmet Barış, muhtelif frekanslarda, muhtelif formatlarda, daha doğrusu formatı formatsızlık olan radyo programları hazırlıyor, sunuyorum.
Hı. Eyvallah.
Gönlümden geçtiği gibi. E, formatının formatsızlık olmasının sebeplerinden birisi de bu. E, artık podcastler, sosyal medya, YouTube içerikleri gibi e, çeşitlilikten dolayı insanlara tamamen doğal, gönlünden geldiği gibi, öfkelendiğin zaman öfkelenerek konuşabileceğin, çünkü bazen insanlar adına, onların sesi olabilmek adına bazı konuları e, öfkeyi gerektiren, öfkeyi hak eden konuları o tonda, bazen çocuksu bir tebessümle, esprilerle gönlümüzden geçtiği gibi, eğer içimizden gelmiyorsa da zorlamıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, pek çok yayınımda mikrofonu açıp e, böğün hiç konuşasım yok deyip <laughs> mikrofonu kapatmışlığım da var.
Eyvallah abi. Ne güzel. Yani insanın gönlünden geler, gelerek bir şeyleri yapması mükemmel bir şey.
Gönlünden gelmeyen geçmiyor ya.
Değil mi?
Yani hepimiz aslında kendimizden örneklendirebiliriz bu durumu.
Evet.
Ee, birileri evet çok güzel konuşanımız çok. Hatta güzel konuşma ile ilgili iltifat aldığımız zamanlarda da şu duamı tekrar ederim.
Hı.
Ya Rabbi güzel konuşanımız çok. Doyduk elhamdülillah. Sen bizi güzel yaşayanlardan eyle.
Amin.
Güzel konuşma gerçekten e, çağımız insanı, herkes e, şair gibi konuşuyor.
Amin. Evet.
Herkesin diksiyonu çok düzgün.
Hı.
E, ama artık güzel konuşmaktan çok güzel yaşayana ihtiyacımız var.
Evet.
E, bu duanın bize dönük yönü de e, Ya Rabbi bizi güzel yaşayanlardan eyle.
Amin. Ee, abi yani tabii bu Hemdem yolculuğumuza başladığımızdan beri e, tabii ilk bir teaser yayınladık.
Hı hı.
Birkaç şiir videosu falan yayınlıyoruz.
Evet.
Ama insanlar bizden böyle farklı konsepte içerikler bekliyor.
Evet.
Ha geldik, ha geliyoruz, geleceğiz derken <laughs> e, gelin kardeşim artık diyorlar yani.
Evet. Çok bununla ilgili geri dönüşler oldu ortak tanıdıklarımızdan da.
<laughs>
Sağ olsunlar, bu aslında bize yükledikleri anlamın güzelliğiyle ilgili.
Değil mi? Elhamdülillah.
Ee, hep e, sizi ekranda görmek, sizinle konuşmak, e, ekran karşısında sizin muhabbetinize biz de üçüncü kişi olarak dahil olmak istiyoruz dediler.
Hı hı. Evet.
Fakat herhalde bu hız ve has çağı denilen kısmın belki has kısmında çok fazla yer almıyor olsak da hızdan nasibimizi alıyoruz.
Hı hı. Evet.
Ee, ahir zaman alametlerinden bilmiyorum, farklı insanlara farklı yansımaları vardır ama ben özellikle bu zamanın çok hızlı geçmesini aynel yakın çok hissedebiliyorum.
Evet.
Ee, pazartesi haftanın besmelesi, haftanın ilk iş gününden tüm dinleyicilerimize selamlar dediğimiz başlangıcını yaptığımız haftaya Cuma'mız mübarek olsun. E, Cuma zaten mübarektir. Cuma bizi mübarek kılsın anonsu arasında sanki e, göz açıp kapayıncaya kadar zaman geçiyor gibi.
Hı hı.
E, zaman çok hızlı geçiyor gerçekten.
E, zamanı yakalayamasak bile aslında güzel bir planla bir şekilde onu değerlendirebiliriz diye düşünüyorum.
Zaten zamanın yetmemesinin en büyük etkenlerinden birisi plansızlık.
Evet.
Yani bir plan olmadığı zaman e, av yapan bir yabani hayvanın aslında kalabalık bir grup avın arasında hiçbirini yakalayamamasının sebeplerinden birisi biraz ona koşar, biraz önünden geçene koşar.
Evet.
Ama bu işi bilen <laughs> bazı aslanlar birine odaklanır ve biz ekranda gördüğümüz zaman yanından geçen işte bu ceylansa ceylan, ona hiçbir zaman dönüp bakmaz, ona odaklanır.
Hı hı.
Ee, yakalayacağı zaman da yakalar ama e, belki de plansızlık, biraz ondan yapayım, biraz buna yetişeyim.
Hı.
E, zamanın yetmemesinin sebeplerinden birisi de belki bu. Zamanı etkin kullanamamak. E, bu konuda biz de maalesef sınıfta kalıyoruz bazen.
Bir de şey var abi sanki yani erteleme rahatsız, hastalığımız var gibi.
Var var hepimizde az ya da çok.
Yani bu çağın aslında e, her çağda bu problemi görebiliyoruz.
Kronik hastalıklarından birisi, evet, evet.
Yani öyle ki yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurmuş ya, erteleyenler helak oldu diye. Yani buna artık e, ibadetleri ertelemek diyebiliriz, işlerimizi ertelemek diyebiliriz e, veya efendim herhangi bir planımızı erte, ertelemekle başlayabiliriz diyebiliriz yani bunu.
Yani. Evet, evet. Hı hı, hı hı.
E, sen ne düşünüyorsun abi? Bu erteleme e, Rahatsızlığı, hastalığı bize nasıl bulaşıyor?
Evet.
Bunun önüne nasıl geçebiliriz?
Erteleme az ya da çok aslında çağımız insanın hepsinde var.
Evet.
Her konuda olduğu gibi aralarında ince çizgiler var. Onları da ayrıca olarak belirtmek lazım. Bazı meseleleri de şahsımız olarak ertelemek ya da bazı dualarımızın gecikmesinden dolayı o erteleyiş bizim için rahmet de olabilir.
Evet.
Ama ibadeti ertelemek bir rahmet gözüyle bakılamaz.
Tabii.
Ve hatta geçtiğimiz programlardan bir tanesinde şöyle ifade etmeye çalışmıştım. Rabbim bizi kul olarak sıfatlandırıyor. Bu bizim için büyük bir paye.
Tabii.
E, Yetmiyor, bir de bizi muhatap alıp huzuruna davet ediyor beş defa çeşitli vesilelerle.
Hı hı.
Ve biz ibadetler konusu deyince aklıma ilk gelen namaz. Ezan okunduğu zaman e, birazdan kılarım ya. O az sonralar gaflete düşülerek çok sonralara dönüşüyor.
Hı hı.
E, ondan sonra da geç kalmışlığımızı bahane ederek belki de hızlı bir şekilde yapıp ibadetimizi çok da ihlaslı yapmamamıza sebep oluyor.
Evet.
İbadetler konusunda ertelemek bir kere elle tutulur bir tarafı yok.
Hı hı.
E, belki bunun biraz psikolojik temeli olabilir.
Hı hı.
E, o ödül mekanizması oluşan beynimizde onu ertelemek, sürekli onun yerine başka bir şeyle ikame etmek, e, daha cazip gelen bir şey olabilir bu.
Hmm. E, bahçenin sorumlularından olan güvenlik abi geldi.
Evet.
Dedi ki e, işte izniniz var mı diye. Mehmet abi de kapı gibi basın kartını <laughs> gösterdi.
<laughs> Eyvallah. Biz de basın mensubuyuz.
Eyvallah.
İşitsel medya. Hatta basınla ilgili toplantılarda e, görsel ve yazılı basınımızın güzide temsilcileri dediği zaman hep masadan sesleniyorum.
Hı.
İşitsel <laughs> medyamız ne oldu diye.
Değil mi?
Biz de bir medya mensubuyuz.
İşitsel medyada abi şöyle bir şey görüyorum, fark ediyorum. Ee, insanları sözlerimizle ve sesimizle aslında bir şekilde ele almaya, onları e, bir muhabbetin, bir sohbetin içine dahil etmeye çalışıyoruz.
Evet. Hı hı.
İnsanlar e, çoğu e, belki bizi görmüyor, bilmiyor.
Evet, evet.
Yani hayatında görmemiş. Hatta bir şiir programı yapmıştık hatırlarsın.
Evet, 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 evet.
<laughs> Orada bir Fatma teyzemiz vardı.
Evet.
Mehmet Barış mı? <laughs>
Şöyle, e, onu da anlatayım. O programda izlemeyen dinleyicilerimiz olabilir, izleyicilerimiz olabilir.
Evet.
Bak ağız alışkanlığı senin <laughs> televizyonda olduğu gibi.
Milletin kanalı Kon T V'den tüm dinleyici, tüm izleyicilerimize hayırlı akşamlar diliyoruz.
Ama o gün sana da yaptığım yorumda da dinleyicilik daha kapsamlı bir kavram aslında.
Evet.
Bugün ekrana bakmayan birisi bile sesi duyuyorsa dinleyicidir. Bazen böyle e, dinleyiciler sürekli alışkanlığı dilimizde kalabiliyor. Hitap ederken izleyicilerimiz, dinleyiciler birbirine karışabiliyor.
Evet.
E, o şiir programımızda kendimi tanıtırken şöyle demiştim. Siz öncesinde Fatma teyzeyle daha önce bir görüşmüşsünüz, karşılaşmışsınız herhalde.
Evet. Hı hı.
E, muhabbet ederken beni tanımıyor haliyle. E, kendimi tanıtırken şey demiştim. Biz o küçükken kutunun içerisinde konuşuyor sandığınız, belki arabanızda giderken sevdiği eserin üzerine konuştuğu için bir sussana bir adam diyerek kulaklarını çınlattığınız, çoğu zaman sesine sözüne hayran olup gördüğünüz zaman hayal kırıklıklarınızın müsebbibi olan, bazen aa o sen misin dediğiniz radyo programcılığı yapıyorum diye. Orada Fatma teyze de aa o sen misin demişti.
Hı hı.
Tam da onun üzerine denk gelmişti. Beklentisiz bir bağ aslında. Yani görselde belki farklı beklentiler olabiliyor ya da sesinden sözünden öte başka dikkatini çeken şeyler olabiliyor.
Hı hı.
Bu illa iyi bir şey olması değil. Saçma sapan bir şey yapmak bile beynin e, haz merkezini uyarıp dopamin sağlaması gibi bile olsa bir karşılığı oluyor onun.
Evet.
Ama radyoda sadece gönlüne dokunan, kulaktan girip gönlüne dokunan bir şeyler verdiğiniz zaman sizi dinlemeye değer buluyor.
Hı hı.
Çünkü teknolojinin ilerlemesiyle birlikte belki eskiden şöyle bir anlamı vardı radyoların. Kasetleri çıkmamış ya da kasetlerine ulaşma imkanı olamayan insanların kaset almadan müzik dinleyebildiği bir platformdu.
Hı hı. Evet.
Ama teknolojinin ilerlemesiyle birlikte isteyen istediği müziğe istediği yerden ulaşabiliyor.
Hı hı.
Dolayısıyla sizi dinleyen, özellikle o saati takip eden, yani bu program şu saatte başlayacak diye takip eden bir dinleyici kitleniz varsa demek ki sadece kulaklarına değil gönüllerine de dokunmuşsunuzdur.
Kesinlikle.
Ee, işitsellik şöyle bir önemi var. Meşhur bildiğimiz bir söz vardır. İnsan kulaktan zehirlenir diye.
Hı hı.
E, kulaktan zehirlenirse demek ki kulaktan da temizlenir.
Kesinlikle öyle.
Ee, bazı müziklerde biliyorsun insanın elfazı küfür cümleleri çıkmasına sebep olan, dilimize doladığımız, belki de farkında olmadığımız, Çok normalleştiriyoruz.
Maalesef. Çünkü normalleştiriyoruz. Yani her gün kulağımızda ya viral oluyor o şarkı.
Evet.
Her Reels videosunda.
Bazen kendimizi yakaladığımız zaman şunu diyoruz, ne diyorsun sen yani?
Ha. Değil mi? Dilimize dolanıyor bazen.
Aynen öyle. E, tabii bunun tersi olan güzel eserler de var.
Evet.
İşte o eser diline dolandığı zaman kendine dua ettiğin, ümmete dua ettiğin güzel eserler de var.
Değil mi? Hı hı.
O yüzden kulak önemli, işitsellik önemli.
Hı hı.
E, güzel şeyler dinlemek lazım.
İnşallah.
Kulaktan girenler ruhuna sirayet ediyor insanın.
Eyvallah. Aslında birkaç podcast içeriği de üretilebilir bundan.
Tabii o da olabilir.
Bu da güzel olur.
O da güzel olur.
Ee, söylemek istediğin e, şeyler var mıdır?
Hemdem takipçilerine bir kez daha selam ediyorum. Bundan sonra inşallah daha sık, e, tabii söz vermeyelim çünkü <laughs> söz verince e, sözler tutulur ve hatta geciktirilmez diye bir sloganım var benim.
Ha.
E, söz tutulur. Artık bu çağda sözünde duran bir insana ya bu adam sözünde duruyor, iyi bir adam denilmesi elbette iyidir ama gönül istiyor ki sözünde duran birine kimse şaşırmasın. Yani sözünde duracak tabii.
Hı hı.
Belki marifet olarak geciktirmemeyi sayabiliriz.
Hı hı.
O yüzden sözler tutulur ve hatta geciktirilmezi e, slogan yapmaya çalışıyorum. Demin dedik ya, kulaktan insan e, zehirlendiği gibi kulaktan tedavi edilir.
Hı hı.
Veya bazı şeyler sürekli söylene söylene dilimizde yer eder, kulağımızdan gire gire gönlümüzde iz bırakır. E, dolayısıyla şimdi bunu söylerken daha sık ve daha çok içerik üreteceğiz deyip de buna fırsat bulamazsak da sözümde durmamış gibi olurum. Ya da bunu bir vesile kılarız, şu da olabilir. Ee, bir nevi, yani tam söz vermemiş olsak da bir nevi biraz söz vermiş gibi olduk deyip bu bizim daha sık içerik üretmemize e, teşvik mekanizmasını da oluşturabilir.
Hı hı. Eyvallah. Allah razı olsun.
Cümlemizden inşallah.
Ben de Muhsin Başkan'ın bir şiiriyle veda etmek istiyorum abi.
Eyvallah.
Karatay Mevlana Gül Bahçesi'ndeyiz. Güllerin içerisindeyiz.
Hı hı. Evet.
Ee, rahmetli Muhsin Başkan tabii o dönem e, bildiğim kadarıyla Mamak'ta hücredeyken e, ortaokul öğrencisi bir yeğeni var.
Hı hı.
Yeğeni ona bir fotoğraf gönderiyor. Muhsin Başkan da arkasına çok güzel bir şiir yazarak yeğenine geri gönderiyor. Şöyle diyor. Gül, gül ki gül yüzünde binlerce güller açsın. Gül bahçesi gül yüzünden sevgi topla demet demet. Sevgide güller açsın, güller sevgi dağıtsın. Sevgiyle bakıyor, gül gibi gülüyorsan sen bahtiyarsın.
Eyvallah. Yiğit adam, düz adam.
Eyvallah. Evet.
E, Muhsin Yazıcıoğlu'yu da rahmetle anmış olalım. Rabbim rahmetiyle, merhametiyle muamele eylesin.
Amin.
E, peygamberlerden sonra en yüce makam olan şehadet makamında ağırlasın inşallah.
Amin. Amin.
E, ahirete gittiğimizde de Peygamber Efendimizin sancağı altında onunla da e, tanış olmak isteriz. Rabbim lütfetsin.
Amin. Amin. Efendim, bahtiyar olalım, bahtiyar kalalım inşallah. Bir başka programda, bir başka içeriğimizde görüşmek üzere. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.